Her canlı yalnız kendini sever. Mutlak hak, mutlak haksızlıktır. Sağduyu her şeyin kraliçesidir. İyi bir dost, ikinci bir bendir. Şeref ve doğruluk adaletin temelidir. Onun isminin ağırlığı ezer geçer beni. Acı tanımamış olmak büyük bir acıdır. Ne kadar çok kanun, o kadar az adalet. Özgürlük için hepimiz hukukun kölesiyiz. Cumhuriyet halkın işidir. Halk, herhangi bir şekilde bağlantılı tüm insan gruplarının değil, ancak hukuk ve haklar konusunda ortak bir anlaşmaya varmış, karşılıklı menfaatlere katılmaya istekli birçok insanın bir araya gelmesidir.